iki bin yirmi beş Karaburun Sanat Kampı'ndayız. Birbirinden değerli yazarlar kitaplarını okuyucuları için imzalıyorlar. Bir dakika. iki bin yirmi dört Sennur Sezer Emek ve Direniş Ödülünün, Öykü ödülünü kazanan yazar Cansu Selçuk Çağlar'la bir aradayız.
Öykü ödülü.
Cansu Hocam merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle tebrik ediyoruz. Böyle çok değerli bir ödülü aldığınız için. Öykülerinizi de heyecanla okuyacağım. Eğer seslendirmeyi düşünürseniz de sesim iyidir.
Tabii.
Yani tavs- kendimi tavsiye etmiş gibi olmayayım ama.
Ben Storytel'den önce size başvuracağım.
Tamam. Hocam SineMedik diye yazar mısınız?
Tabii, SineMedik diye.
Çünkü Devrim Hoca'yla birlikte okuyacağız. Devrim Hocam Amerika'dan dönünce.
Evet.
Hocam konular ne üzerine?
Konular sosyal içerik üzerine.
Evet. Sosyal.
Zaten Emek ve Direniş Öykü Ödülü tamamen toplumsal olaylar çerçevesinde.
Evet. Toplumsal. Hocam kanayan yaralara barnak basıyor musunuz? Yani yara kanasa da kanamasa da basmak lazım mı? Yani hocam bunlar ucu açık sorular.
Tabii.
Sonra sonra bunları bilahare programda.
Tabii. SineMedik kanalına davet edersek içerik daha iyi
Evet, size kanal Cansu Selçuk Çağlar'ı tebrik ediyoruz.
<laughs> Teşekkürler.
Kanayan ve kanamayan bütün yaralara parmak basıp dürtüklediği için teşekkür ederiz.
Parmak basıyoruz. Sağ olun.